Merhabalar arkadaşlar. Asla adını koymadığım ve 500 tane video çektiğim o serinin bir yeni bölümünde bu sefer de Güller ve Günahları eleştiriyoruz. Evet. Yani bu diziyi severek izliyorum. Hala da izliyorum. 13'ü bekliyorum yani. Bölüm 13'ü bekliyorum. İnşallah bir gün çıkacak. <laughs> Severek izliyorum ama eleştirilecek bir şey olmadığı konusunda yalan söylemiş olurum. Eleştirilecek çok şey var. Yani mesela Berran, evet. Evet, hemencecik başladım yani. Devam <laughs> ediyorum. Mesela Berran havuza düştüğü bir sahne var. O kadar havuza düşüyor. Bir de böyle adam tokat atıyor. Kadın düşüyor. Orada birisi tokat atıyor. Ama onun hala kim olduğunu bilmiyoruz. Yüzü 12 bölümdür gösterilmiyor yani hani. Bir gizem olarak kaldı o. Göremeyeceğiz herhalde bir daha hiçbir zaman. Neyse. Mesela kadına tokat atıyor. Kadın yere düşüyor. Yerden yuvarlanıp havuza düşüyor mesela. Ama ne hikmetse saçı bozulmuyor bu kadının. Öyle bir düşmüş olsam sadece saçım bozulmaz, yüzümün şekli falan kayardı benim olsa yani. Yani ben mesela bir yüzümü suya bandırıp çıkartayım. Saçım halden hale girer yani. Çok da düzgün bir saçım kalmaz yani hani. Sulu saç olurum bildiğin yani. Mesela Kader. Şimdi tamam 6 yaşında çocuk anlamayabilir. Tülay da ne babası diyor. Yalnız orada yani kıza yaptırdıkları şeye de acıdım ben biraz ya. Hani tamam başka türlü kurtulamayacak biliyoruz ama elini ısırdı mesela.
Bir şekilde Zeynep'in haberi olup mesela Zeynep o kızı kurtarmasaydı bir şekilde o eve geri dönmek zorunda kalacaktı o kız temelli olarak mesela. O zaman sen benim elimi ısırdın deyip çat çut kıza girmeye başlayacaklardı yani hani. Alttan üstten. Pataküte girişeceklerdi yani. Sırtında morluklar vardı ya hani dövüyorlarmış kızı. <laughs> Hatta öyle bir kızı dövüyorlarmış falan diyor. Yalnız yani tamam onu da anlamamış olabilirsin ama yani mesela o adamın baban olmadığını anlamamış olabilirsin tamam ama annenin yanında gördüğün her erkeğe aman yarabbim babacım diye sarılacak mısın? Yap annenin yanındaki dedense mesela ona da mı baba diyerek sarılacaksın? Ha, burada bir mantık yok yani hani. Burada kıza yaptırdıkları şeyin bir mantığı yok hani. Sonra Serhat'ın Zeynep'e şey yaptığı bir sahne var. El arabasıyla çiçek taşıyor Zeynep. Birden mesela Serhat da geliyor ona o el arabasına patır diye çarpı veriyor mesela. Orada normalde mesela Zeynep de geriye doğru düşmüş, bacağı falan kanar. Tırnağı bile incinmiyor ya hani. Aman ya Rabbim çiçekleri. <laughs> Adam mantıklı olanı yapıp bacım sen iyi misin diye soruyor. Çiçekleri falan boş ver hani. Onları ben de alırım sana. Hatta galonlarla getirtirim, zaten zenginim. Tamam öyle bir şey demiyor ama.
Yani yani sonra yani mesela Berranda da çok atlıyormuşum gibi olacak. Diziyi izlemeyenler zaten hiçbir türlü hiçbir şeyi anlamayacaklar. Mesela. Ama izleyenler anlayacaklar beni. Neyse. Berran da şey var. Berran da zorda kaldıkça öf, ne yapsam? Ha, 4 yıl sonra zorda kalacağım. Şimdi kanser ameliyatı geçirdim. İşlemler mişlemler yaptırayım. Zaten kocamla da aram iyi. Kocam aram bozulursa hamile kalıp doğururum, aram düzelir diye mi düşündün yani? Ne yaptın? 4 yıl sonra bunun olacağını bilemezdin yani. 6 yıl önce terk ettiğin kızının bir şekilde geri eve döneceğini bilemezdin zaten. Öyle bir bilme şekli yok. Ya Berrak da tamam bir kere yani Serhat tamam milyonlar harcamış. Milyon milyon sürekli 1 milyon 1 milyon göndermiş yani hani. Kaderin kaldığı aileye. Bunu bir şekilde aman bir mağazadan bir şey almıştır nakit parayla diye örtbas ettin. Yani örtbas ettin. Nasıl? Ya da anlamamazlıktan geldin. Ki 1 milyonluk nakit parayla ne yaptı? Gitti araba mı aldı, ev mi aldı yani? Ne yaptı? Konak mı yaptırdı 1 milyonla yani? Hı, ne yaptı? Tır falan mı aldı? <laughs> Ne yaptı? Sevgilisine mi yedirdi? Hayır mesela gene konudan konuya atlıyormuşum gibi olacak. Bir başka bölümde de mesela Serhat Tibet'i dövüyor. Çünkü Kader'in babasının o olduğu ortaya çıkıyor. Ama aslında o sonraki bölümlerde de Tibet'in Kader'in babası olmadığı, Berrak'la işbirliği yapıp Kader'in babası gibi gözüktüğü ortaya çıkıyor yani. Tamam, Tibet gidip de aman ya Rabbim ben Berrak'la işbirliği yaptım, Kader'in babası ben değildim demiyor ama bir şekilde öğreniyoruz. Yani. Yalnız Tibet nasıl bir isim ya? Ne bileyim, dizi için mi uydurdular bilmiyorum ama hiç daha önce Tibet diye bir isim duymadım ben. Serhat falan duyulmuş bilinmiş isimler yani. Serhat, Can, Cihan artık erkeklere verilen spontane isimler haline geldi. Mesela Cihan diye aratsam, Türkiye'de kaç tane Cihan isminde insan var diye aratsam Google'da, yani milyonlarca çıkar belki. 3 milyon, 4 milyon kişi falan çıkar yani hani. Ha, Tibet taş çatlasa ha, 100 kişide falan çıkar. O da çok zor yani. Yani mesela ileride büyüyünce dede olacak bu adam. Tamam mı? Belki dizide o kadar göstermez. Hadi gösterdiler. Dedeliğini de gösterdiler. Çocuğu bir şekilde evlendi. Çocuğunun da çocuğu oldu. Bu Tibet dede oldu. Nasıl bir dede ismi Tibet yani? Tamam çok çok eskiden 60'larda 70'lerde falan Abdurrezzak falan oluyordu dede ismi. Şimdi biraz daha şey oldu ama o mesela biraz da Ömer falan dede ismi oldu. Cihan falan oldu.
Ama yani bir dedeye Cihan diyecektim ya. Tibet dede demek çok zor. Yani ben diyemezdim. Dede ismi gibi göremezdim onu ya. Biraz isimle de alakası var. Ağır oturaklı bir insan olmuş ismi. Daha yeni yaygınlaşmaya başlamış bir isim. Ne düşünürsün o konu hakkında yani? O var yani biraz da bu işin içerisinde. Neyse, çok kattım karıştırdım ama devam ediyorum. Şimdi kaderden devam edeceğim. En son Serhat'a sarılacağından bahsediyordum. <laughs> Orada kalıp 1 milyon tane şeyden bahsettikten sonra oradan devam edebiliriz. Annenin yanında dedeni görsen yani dedeni tanımayıp dedene baba diyerek sarılacak mısın sen yani? Belki tamam, Serhat gerçekten babası çıkmıyor. Ama belki annesinin kocası falan bile çıkmayacaktı mesela. Annesinin iş yerinden, çok eski bir iş yerinden arkadaşı olacaktı mesela. Olamaz mı? Olabilir yani hani. Maşallah yani. Ebru da bir bölüm acındırıyor kendini, öbür bölüm gene kaldığı yerden tam gaz. Ebru'nun karakter gelişimi dizide yapılamadı bence ya. Üçüncü bir karakter yazalım. Ne güzel. Serhat'ın iki tane abisi var. Mustafa ile Zeynep de kardeş. Şimdi durumu eşitlemek için üçüncü bir kardeş lazım. Tamam. Eşitlemeyin o durumu da yalnız. Niye eşitliyorsunuz yani? Ha, bu matematik işlemi gibi değil ki. Dur köklü sayıların köklerini eşitlemeye çalışayım gibi bir şey değil ki bu. Niye eşitliyorsunuz?
Her insan o kadar çok doğuramayabilir yani, çok normal. Bazı insanların onlarca yıl çocuğu olmuyor, evlat ediniyorlar mesela. Ha, bu da olabilecek bir şey. Niye evlat edinilen bir çocuğun hikayesi anlatılmıyor kısmına girmeyeceğim. Oraya girersem asla çıkamam kendimi. Bir 45 dakikada ondan bahsettikten sonra 3 saatlik video yapıp alanımı öldürdükten sonra videoyu anca kapatabilirim. Ondan sonra da 35 parta bölüp 3 ay boyunca onları elimden tüketip hiçbir şey olmamış gibi öf 3 aydır video atmıyordum merhabalar falan derim. En sonu yani. Neyse. Yani Ebru bütün karakterler yani sonradan gelen Mustafa adlı abisi bile çok görmediğimiz karakter bile daha Ebru'dan <coughs> ilk bölümden beri gördüğümüz Ebru'dan daha gelişmiş bir karaktere sahip. Hani daha gelmeden gelişmiş onun karakteri. Ebru 3 adım ileriye atsa 30 adım geriye atar yani. Ayakkabımın topuğu kırıldı diyerekten yerin 500 kat dibine gider maşallahı var onun. Cihan'dan bahsedelim. O kadar kendini acındırıyor bilmem ne ama onun karısına yaptığı zorbalıklı sahnelerde mesela bir sahnede diyor ki tamam karısına birçok şey yapıyor. Mesela şimdi bahsedeceğim şeyde iyilik, güzellik adı altında kötülük yapıyor aslında kadına. Mesela bir tane Cihan'la karısı Azra'nın sahnesi var.
Yani bu Cihan'ın ayakkabılarını attım, yenilerini aldım diyor. Yenilerini de ne yapmış? Bir numara küçük almış yani. Bir numara küçük almış. Sen ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim, sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Delirdin mi? Diye sormama gerek yok. Zaten delirmişsin. Deli olmayan bir insan böyle bir şey yapmazdı. Neyse. Bakıyor böyle olmayacak. Diyor ki öf, senin ayakları böyle küçültemeyeceğiz. Eski eskiye geri dönüyoruz diyor. Pardon. Senin ayakları böyle küçültemeyeceğiz ne demek ya? Tamam, benim dediğim kabalık seviyesinde söylemiyor ama senin ayakları da böyle küçültemeyeceğiz ya gibi bir şey söylüyor adam. Küçülmesin. Ya zaten artık kadın büyüyor. Ne kadar büyüyebilir ki ayağı? Kadın gelmiş 20 küsür yaşına. Zaten şimdi de kalkar 6 yıl sonra dersin ki niye ayağın küçülüyor? Nasıl büyüteceğiz bu ayakları? Hadi büyük numara ayakkabılar alalım dersin bu sefer de yani. Sen ne yapmak istiyorsun tam olarak ya da ne gibi bir amacın var? Söyle bana. Seni geberteyim dermişim. Aha da vallahi da gebertirim yani şimdi. Aldığım gibi ıhtırı kıktırı bir tarafından girerim, öbür tarafından çıkarım yani senin. Seni yerin 500 kat dibine gömdükten sonra üstüne bütün eski eşyalarımı atarım, tamam mı Cihan? Kendine gel. Kendinde mi ondan da haberimiz yok zaten. Eskiden kendisi nasıl bir insanmış bilmiyoruz. Ya yani mesela Can da hapse giriyor bu. Cihan'ın karısı arabayla birine çarptığı için. Niye sen her şeyi üstüne alınıyorsun ya hani? Can'a söylüyorum bunu. Ne gerek var? Tamam, bir hata yapmış. Kaza oldu diyerek suç indirimi yaparlar hatta.
Cihan'la evli olduğu için yani o zaman evli miydi bilmiyoruz ama belki evli olmadığı için yaptı. O da olabilir. Yani Serhat'ın da mesela bunlar çok daha küçükken evlerine haciz gelmiş bunların, tamam mı? Yalnız Cihan'a ortanca diyorlar. O da beni bir şey etmedi değil yani. Cihan karakterini canlandıran adam Can karakterini canlandıran adamdan daha büyük bence. Ne bileyim, bence Can karakterini canlandıran kişi Cihan karakterini canlandıran kişiyle böyle bir yer değiştirmeli. Daha böyle Can'ın yaşadıklarını Cihan yaşamış gibi oluyor. Can biraz daha küçük duruyor yani hani. Artık mesela bilmiyorum ama Serhat'ı oynayan oyuncu mesela 46 yaşındaymış. Neyse. Onu biliyorum ben bir tek. Neyse. Ortalığı karıştırdıktan sonra bu videoyu içinden çıkılamaz bir hale getirdikten sonra yani <laughs> artık videoyu bitirme zamanı geldi. 23 dakika oldu bile. Yani hani artık bitirelim, ikinci bölümde. Daha çok söyleyeceğim şey var. Yani Sevim'den falan bahsedeceğim. Daha oralara girmeyeyim.
Muzunu yedin mi bugün? Tamam.
Yani daha oralara girmemiştim ben mesela. Yani girersem çıkamam demiştim. Yani çıkarım da 40 dakika olur. O zaman da yüklenmez. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.